Merhaba arkadaşlar, bugün M E B'in en son yayınladığı tekrar testlerinden temel matematiğini beraber çözeceğiz. İsterseniz başlayalım. Ne diyor birinci sorumuz? Bakın klasik bir üslü sayı sorusu. Hemen bakalım. Ne yapacağım? iki üzeri eksi bir dediği şey aslında bir bölü iki demek. Çünkü üzerindeki eksi negatiflik değil, sadece pay ve paydayı yer değiştirme anlamı taşıyordu. Aynı şekilde buradaki eksi pay ve paydayı yer değiştirdi. İki ise karesini aldı. Demek ki burası bir bölü dört olacak. Aynı mantıkla burası da yine bir bölü dört olacak. Hemen önce paydayı hallettim. Toplamlarından iki bölü dörtten yine bir bölü iki elde ettik. Bakın iki aynı şeyi birbirine bölersem cevabın bir çıktığını bulacağım. Sonra ben şu bölme işlemini halledip cevabı bir buldum. dört üzeri sıfır zaten bire eşit bir ifade. Çünkü sıfırı açar sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir. bir ve biri toplarsam cevabın iki olduğunu söyleyeceğiz. Geçelim ikinci soruya. Hemen bakalım. Şimdi buradaki ortak özellik ne soruya baktığım zaman eksi sekiz, eksi dört ve dördün ortak özelliği hepsi ikinin kuvveti diyoruz arkadaşlar. Demek ki ne yapacağım? Eksi sekiz yerine eksi ikinin üçüncü kuvveti ve bunun da üzerinde bir tane daha üç var. Aslında şöyle bakalım. Evet, bu şekilde yazdık. Çarpı ne diyeceğiz? dört yerine ikinin karesi, onun da üzerinde yine iki var. Sonra şurada bakın dikkat edin, şuradaki eksiği koydum. Sonra iki üzeri iki yazdım. Yani eksi ikinin karesi dersem hata yaparım. Çünkü ben sadece buradaki dördü ikinin karesi diye yazdım. Onun için eksi dışarıda kaldı. Ama dıştaki parantezin üzerindeki dört zaten buradaki eksiği aslında yok edecek diyebiliriz. Hemen baktığım zaman buradaki eksi aynen kalacak yazıyorum çünkü üzerinde tek kuvvet var. Buradaki eksi üzerindeki dörtten dolayı artı oldu. Şimdi üstü üstü kuralım. iki üzeri dokuz çarpı iki üzeri dört bölü iki üzeri sekiz mi diyeceğiz buraya da? Çarpma da üstten toplanır, bölme de üstten çıkarılır dedik. Eksi iki üzeri on üç bölü iki üzeri sekiz oldu. Bu da eksi iki üzeri beş demek. Yani eksi otuz iki diyeceğiz cevaba. O da C şıkkında var diyor. Geçelim üçüncü sorumuza. Yine bir üslü denklem sorusu. Ne yapacağız?
Üstteki toplama aslında çarpma anlamına mı geliyordu üslü sayılardan? Demek ki ben şuradaki ifadeyi üç üzeri x çarpı üçün karesi artı yüz altmış iki eşittir üç üzeri x çarpı üç üzeri üç diyebilirim. Ne oldu burası? dokuz çarpı üç üzeri x artı yüz altmış iki yirmi yedi çarpı üç üzeri x oldu. dokuz çarpı üç üzeri x'i karşıya attım. on sekiz çarpı üç üzeri x yüz altmış iki yaptı. Bakalım burada yüz altmış ikiyi on sekize böldüğümde ne elde edeceğim cevabı? Her tarafı on sekize bölersek ne elde edeceğiz? Bakalım üç üzeri x eşittir ne çıkacak arkadaşlar? Buradan dokuz çıkacak. üç üzeri x dokuzmuş. Buradan x'in iki olduğunu zaten hızlıca görebiliriz. Yani iki yazdığımda artık bana sorduğu şey ne olacak? üç üzeri eksi bir, ikiden üç çıkardığım için. Cevabımız da buradan bir bölü üç gelecek. B şıkkında var diyoruz. Geçtik dördüncü sorumuza. Bakın buradan ne diyor bize? Hemen bakalım. Şimdi hemen şu on ikiyi parçalayalım. on iki ne demek? iki üzeri iki çarpı üç demek. Bunun da üzerinde x eksi bir var. Dağıttım. iki üzeri iki x eksi iki çarpı üç üzeri x eksi bir eşittir üç üzeri x eksi bir. Bunlar gittiler. Geriye ne kaldı? Şurada yanılmayalım. iki üzeri iki x eksi iki eşittir sıfır demeyeceğim. Bu çünkü çarpmalı bir sadeleşme olduysa yerine etkisiz eleman olan bir kalır diyorum. Peki bu bir de ne demek arkadaşlar aslında? iki üzeri sıfır. Demek ki iki x eksi iki eşittir sıfır geldi. iki x eşittir iki ise x'in bir çıktığını söyleyebiliriz. Bize x artı ikiyi soruyor. Cevabı üç diyeceğiz diyoruz. Devam edelim. Köklü sayılar sorumuza. Bakın bu klasik, hatta çok fazla klasik bir ne sorusu? Eşlenik sorusu. Şimdi tek başına bir kök varsa neydi bunun eşleniği? Kendisiydi. Ama iki tane kök veya bir kök bir reel sayı gibi bir ifade varsa, reel yanlış oldu gerçi, rasyonel sayı varsa ne diyeceğiz arkadaşlar? Eşlenik çarpımı girecek devreye. Peki buradaki eşleniği bunun şurada ivmeler arasındaki işaretler farklı oldu. Demek ki ben bu iki kesri bunlarla genişleteceğim. Yukarısı on kök beş bölü beş oldu. Eksi dört parantezinde dursun. Kök beş eksi bir bölü. Peki aşağısı ne oluyordu? iki kare farkı. Birincinin karesi beş, ikincinin karesi bir. Bakın dörde niye dağıtmadığımı anladık mı? Çünkü paydayla zaten sadeleştiler. Şurada bir iki kök beş kaldı. Şuradaki eksiği de atmalıyım. Eksi kök beş artı bir oldu. Peki buradaki cevabımız kök beş artı bir çıkacak. O da E şıkkında var diyoruz. Geçtik altıncı sorumuza.
Hemen bakalım bu ne işe yarıyor. Öncelikle şuradaki eksiden nasıl kurtulabilirim arkadaşlar? Her tarafın üstünü eksi bir ile genişleterek. Demek ki üç üzeri a eşittir bir bölü dördün eksi birinci kuvveti ters çevirdiği için dört yapacak. Her şey yolunda. Demek ki ne yapacağım? Bakın şimdi burası ne demek? Şuna bakıyorum. dokuz üzeri a bölü dokuz üzeri bir diye ayırdım yukarıdaki çıkarmayı. dokuz üzeri a dediği şey üç üzeri a'nın karesi midir? Demek ki bunun karesini alıyorsam sonucu da alacağım. Buraya on altı yazacağım. Paydası dokuz. Bir de üzerinde karekök var. Cevap buradan dört bölü üç çıkacak. Bu da A şıkkında var diyoruz. Geçtik yedinci soruya. Evet, bakın yine aslında e, kökte çarpma işlemini bir hatırlayalım. Eğer kökün derecesi eşit ise, köklerin derecesi eşit ise ben içerideki çarpmayı yapıp en son üzerine kökü ekleyebiliyordum. Demek ki buradaki baktığım ikisi de karekök. Önce çarpmayı yapabilirim. Peki içerideki çarpmada ne dikkatimi çekiyor? Bu bir eşlenik çarpımı. Demek ki ne yapacağım? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi diyeceğim. Hemen yapalım. beşin karesi yirmi beş. Eksi kök yedinin karesi yedi. Bir de üzerinde ne vardı en son? En dıştaki karekök vardı. Cevabımız buradan karekök on sekiz çıktı. Bu da üç kök iki demek. Ne diyor bana? Bulduğum sonuç hangisiyle çarpılırsa bir rasyonel sayı olur. Ne demek istiyor yani arkadaşlar? Kökten kurtar diyor. Peki ben kök ikiden kurtarmak için neyle genişletmeliyim? Yine kök iki ile. Çünkü kök iki ile kök ikinin çarpımı ne yapıyor arkadaşlar? iki, yani bir rasyonel sayı yapıyordu. Demek ki cevaba A şıkkı diyeceğiz. Geçtik sekizinci soruya. Bakın yine hakikaten çok kolay bir soru. dokuzuncu sınıf müfredatımızda. Kök yetmiş beş dediğimiz ifade ne arkadaşlar? beş kök üç. Eksi kırk sekiz peki ne demek? Pardon artıymış. kırk sekiz ne demek? kırk sekiz de on altı çarpı üç demek. on altı dışarıya dört diye çıktı. dört kök üç. Eksi. on iki de dört çarpı üç. dört dışarıya iki diye çıktı. iki kök üç oldu. Şimdi bakalım. Hepsinin kök, kök üçü ortak mı? Demek ki sanki ortak parantez çözüyormuş gibi düşüneceğim. beşte dördü toplarsam dokuz, ikiyi çıkarırsam yedi gelecek. Kök üç zaten duruyor. yedi kök üç olacak cevabımız. O da C şıkkında var diyoruz. Geçtik dokuzuncu sorumuza.
Dokuzuncu soru bizden ne istiyor bakalım. Önce şurada kare aldığım zaman A'nın yirmi beş olduğunu buldum. Peki A yirmi beş ise B'de bir çıkmadı mı? Bana neyi soruyor? Karelerini al topla. yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş yaptı. birin karesi zaten bir. altı yüz yirmi altı çıktı cevabımız. Yani daha orijinal bir sorudur diye beklemiştim. Çok daha basit bir soru olarak geldi karşımıza dokuzuncu soru. Şimdi bakalım onuncu sorumuza. Evet, neye geçtik artık? Üstü köklüyü hallettik. Biraz da problem bakalım. Bir araç ortalama doksan kilometre hızla gittiğinde yüz kilometrede altı litre benzin tüketiyor. Bakın çok kolay bir oran orantı sorusu. iki yüz elli kilometrelik yolu yine ortalama doksanla gidiyorsa kaç litre benzin tüketir? Diyeceğim ki ortalama doksanlar aynıysa sıkıntım yok. O zaman şöyle diyorum. yüz kilometrede altı litre harcıyorsa iki yüz ellide ne kadar harcar? Doğru bir orantım var. Yol arttı. Litre miktarı artmalı. Doğru bir orantı var. Şunlar birer tane gitsin. ikiye böldüm beş, ikiye böldüm üç, beşe böldüm bir, beşe böldüm beş dedik. Çarptık üç ve beşi, x'in on beş olduğunu bulmuş olduk. Yani çok klasik bir doğru orantı sorusu görmüş olduk. Şimdi bakalım yeni soruya. Evet, şimdi elimizde ne diyor? Bir şehirdeki ortalama nüfusun yıllık artışı yüzde ikiymiş. yüzde iki. Tamam. Burada tek sıkıntı bölmede hata yapmamak arkadaşlar. Bakalım iki bin on yedidekini soruyor bana ve iki bin on dokuzdakini vermiş. Ben iki bin on yedidekinin x olduğunu düşünüyorum. X'i iki bin on yediden iki bin on sekize geçerken yüzde iki arttıracağım. yüzde iki arttırmak yüz iki ile çarpıp yüze bölmek demektir. Bu iki bin on sekizdeki. E bunu da iki bin on dokuza geçerken aynı oranda arttırmalıyım. Cevabımız da altı yüz altmış beş bin sekiz yüz elli altı olmalı. Şimdi buradaki işlemleri tek tek sadeleştirme, sadeleştirmelerle uğraşmayacağım. Ben daha önceden soruya baktığım için sadeleştirdiğimde şurası elli bir, şurası elli, burası elli bir, burası elli. Daha sonra elli birler yanındakiyle sadeleşiyor ve elli ile çarptığımızda altı yüz kırk bin çıkıyor cevabımız arkadaşlar. O da D şıkkında var. Buradaki aslında tek sıkıntı işlemleri hatasız yapabiliyor musun diye soruyor bize. Geçtik yeni soruya.
Bir aile ayda otuz beş T L su, yüz yirmi T L elektrik, seksen T L telefon faturası ödüyor. Tamam. Hemen topladık bunları. Yani bunların ne kadarmış fatura toplamları? otuz beş, yüz yirmi, seksen toplarsak iki yüz otuz beş mi yaptı? Tamam. iki yüz otuz beş aylık gelirinin bir bölü altısı. Demek ki ben aylık gelirin bir bölü altısının iki yüz otuz beş olduğunu biliyorsam iki yüz otuz beş ile altıyı çarpıp soruyu bitireceğim. Ne diyeceğiz? Evet. otuzun sıfırı elde var üç. on sekiz üç daha yirmi birin biri elde var iki, on iki iki daha dört. Yani bin dört yüz on olacak cevabımız. Geçtik on üçüncü sorumuza. Hemen bakalım. Aşağıdaki tabloda bir ailenin aylık giderleri verilmiş. Hemen topladık. Ne kadar var burada? Hemen alta bir toplam işareti. onun sıfırı elde var bir, yedi, sekiz, dokuz, bir daha onun sıfırı elde var bir, bir, dört, sekiz, on beş, yirmi. iki binmiş. iki bin T L. Şimdi tamam, toplam gideri iki bin T L. iki bin T L'de mutfak üç yüz ise yüzde kaçtır diyeceğim. Şimdi ne yapalım? Şu iki sıfır gitsin, şu birer sıfır gitsin. otuz bölü ikiden on beş diyelim cevaba. Geçtik on dördüncü sorumuza. Yine bakın bir yüzde oran sorusu, kar oranını sormuş. Bakalım iki bin on altı yılındaki karı ne kadar? beş yüzden yedi yüz kırka çıktığına göre iki yüz kırk. Hemen şöyle yapacağım. beş yüzde iki yüz kırk ise yüzde soru işareti. beşe böl, beşe böl. Ne yapar? kırk sekiz yapar. Bunu hallettim. altı yüzden üç yüz altmış dokuz yüze çıktığı için altı yüzde üç yüz ise yarıya indi, yarıya indirdim, elli oldu. yedi yüzde üç yüzmüş kar. Yüzde x diyelim, bu biraz kesirli çıkıyor. üç yüz bölü yedi. Ne yapar üç yüz bölü yedi yaklaşık? dört kere yirmi sekiz kalan yirmi. Ne diyeceğim? iki kere. kırk iki virgül bir şey yapacak. Tamam, geldik diğerine. sekiz yüzde üç yüz doksan sa yüzde x. Ne yapacağız? üç yüz doksanı sekize böldüğünde nasıl bir sayı elde eder? Kere dört kere var yine otuz iki, kalan yetmiş, kırk sekiz virgül bir şey mi diyeceğim? Evet, altmış dört, burası altı. Aynen. kırk sekiz virgül bir şey, kırk sekizden daha büyük.
Tamam. Geldik diğerine. dokuz yüzde beş yüz kırkmış artış. Evet. Yüzde x. Şunlar gitti. Ne yapacağım? beş yüz kırkı dokuza böldüğümde de x'in altmış çıktığını göreceğim. Demek ki en yüksek kar oranı neredeymiş? iki bin yirmi yılındaymış diyeceğiz. Tek tek baktırdığı için sadece uzun sürdü. Sorunun bir zorluğu aslında yok. Bakalım yeni sorumuza. Bir pastanede on pasta yapmak için seksen lira harcanıyormuş. Tanesi yirmi liradan satılıyormuş. Demek ki bakalım ne söyleyeceğiz? Öncelikle on pastaya net kardan mı gitsek? Öyle yapalım. on pastadan ne kadar para kazandı? Tanesini yirmiden sattıysa iki yüz kazandı. Bunun sekseni maliyetti. Yani karımız yüz yirmi. Diyeceğiz ki, ne diyeceğiz? Bakalım. on pastada yüz yirmi kar ediyorsa kaç pastaydı? elli pastada ne kadar? beş katı. beş katından altı yüz diyeceğiz. Hadi başka bir yoldan bakalım. Şöyle diyelim. on pastaya seksen lira harcıyorsa elli pastaya ne kadar harcar? dört yüz. Doğru mu? Maliyet dört yüz T L. Peki elli pastayı yirmiden satarsa ne yapar? bin. binden dört yüz çıkarırsam da yine altı yüz yapar. Yani tersten baksam da cevabı yine altı yüz bulurdum diyoruz. Geçtik on altıncı sorumuza. Hemen tahtamı temizledim. Bakalım. Aşağıdaki tabloda A ve B iş yerlerinde çalışanlara ödenecek otuz günlük net maaş ve günlük yemek yol ücretleri verilmiş. Şimdi önce A'ya bakıyorum. A'da iki bin beş yüz net maaşımız var. Artı günlük yemek ücreti on beş. on beşten neyi çarpacağım? otuzu. on beşte otuzu çarparsam dört yüz elli geldi. Artı günlük yol ücretine de otuz A dedim. Bu ne? A. B'ye bakıyorum. B'de de üç yüz on lira maaş artı üç yüz on çarpı otuzdan geldi. Artı üç B. Tamam. üç olmayacaktı burada da. Çünkü neden? otuz gün var bir ayda. otuz A, otuz B olacak. Ne diyor? A işi daha kazançlı. Demek ki A'dan daha çok para kalıyor bu adama. Ne yapacağım o zaman? Hemen A'yı düzenliyorum. iki bin dokuz yüz elli artı otuz A büyüktür üç bin dört yüz artı otuz B'den. Şimdi tık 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 birer sıfır gitsin. Ne yapalım? üç A'nın yanına eksi üç B geldi. üç yüz kırkın yanına iki yüz doksan beş gitti. üç parantezinde A eksi B Ne gelecek burada? Bir yerde hata mı var acaba? Tamam, doğru biliyormuşum. üç yüz kırktan iki yüz doksan beş çıkarttığımda ne kalacak arkadaşlar? kırk beş. Her tarafı üçe bölersem A eksi B on beşten büyüktür diyeceğim. O da E şıkkında var diyoruz. İlk on yedinci sorumuz. Hemen tahtamı temizledim. Bakalım. Yalçın dede elindeki paranın tamamını altı, sekiz, on, on iki yaşlarındaki dört torununa eşler arasında paylaştırmış. Şimdi elimizde altı, sekiz, on, on iki var ve en büyük toruna altmış düşmüş. Bakın kaç katını vermiş? beş katını. Demek ki buna da beş kat verecek. Buna da beş kat. Buna da beş kat verecek. Diğer üç torun toplam ne kadar aldı o zaman? yüz yirmi T L almış oldular diyoruz. Geçtik on sekizinci soruya. K D V sorusu. Hemen tahtayı temizledim. K D V, şimdi K D V, K D V fiyatı arkadaşlar yüzde yüz ürünün üzerine ekstra eklenir. Bunu biliyoruz. iki yüz elli liraya alınan bir mal K D V'siz. Tamam, önce ne yapacağız? K D V'siz fiyatı iki yüz elli lira olan bir mala önce K D V ekleyeceğim. Sonra bunun üzerinden yüzde on indireceğim. Yani iki yüz elli ile önce yüz sekiz K D V, yüzde sekiz K D V ekleyeceğiz. Hemen bir ekleyelim. Böyle yüz dedik şöyle. K D V'yi bulmaya çalışıyorum. Ama direkt yüz sekiz desem de K D V'li fiyatı bulmuş olurum. İkisi de işimi görür. elliye böldüm iki, elliye böldüm beş. Sonra ikiye böldüm bir, ikiye böldüm elli dört. Ne geldi cevap arkadaşlar? iki yüz yetmiş T L geldi. Bu ne? K D V'li hali. Tamam. Şimdi bunun üzerinden yüzde on indireceğim. Yani iki yüz yetmişin yüzde on ne yapar ki zaten? yirmi yedi yapar. yirmi yedi indireceğim çünkü benim bu bulduğum indirim miktarı. iki yüz yetmişten yirmi yediyi çıkarırsam iki yüz kırk üç bulacağız. Cevabı o da D şıkkında var diyoruz. Evet, on dokuzuncu sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Murat Bey'in Şubat ayındaki bütçesi verilmiş. Gelirlerinden giderleri çıkardıktan sonra da artan parayla birikim yapıyor. Gelirlerini toplayalım. üç bin dört yüz elli geliyor yanılmıyorsam. Giderlerinin toplamı da iki bin altı yüz yetmiş yedi. Zaman. Peki bunları birbirinden çıkar, geriye ne kadar ne kalır?
Bir, sekiz, yedi mi kalıyor? Doğru mu yaptım? Evet, yedi yüz seksen gibi bir şey kalıyor. Tamam. Bir bakalım neye bakacağız şimdi? Ne diyor? Ev kirasının yüzde kaçı? Ev kirası sekiz yüz. Hmm, tamam. sekiz yüz yüzde yüz ise yedi yüz seksen soru işareti. Şimdi şunlar gitti. yedi yüz seksen bölü sekiz kaldı. Her tarafı sekize bölmekle başlıyorum işe. Ne yapacağım? Kere var. iki, kalan altmış. Kaç kere var? yedi kere elli altı. Kalan dört. Buraya bir virgül, buraya bir sıfır. Kalan ne diyoruz artık? beş. doksan yedi buçuk çıkıyor. Cevabımız o da D şıkkında var. Tek yeni soru. Bu soruda bize kâr zarar durumunu soruyor. Buradaki e, fiyatla alakalı hiçbir fikrim yok. O zaman ben şöyle diyorum. Buradaki elimdeki ürün yüz T L olsun. Önce bunu neyle satıyor? Satış bir. yüzde yirmi kârla satıyor. Yani yüz yirmi T L. Sonra indirim bir. yüzde on indirim yapacak. Yani yüz yirmi çarpı doksan bölü yüz diyeceğim. Ne yapar? yüz sekiz. Sonra indirim iki. Bunun için de yüz sekiz çarpı doksan bölü yüz demeliyiz. Buradan ne çıkacak ben de bilmiyorum açıkçası. Bakalım şu birer tanesi gitti. Şurada ben bir yüz sekiz ile dokuzu çarpı vereyim. Ne gelir? yetmiş ikinin ikisi. Böyle bir şey gelir. Tamam, arada bir virgül var şuradaki şeyden dolayı. Yani doksan yedi virgül iki elde ettik son durumu. Ve başlangıçta yüzdü. Demek ki iki virgül sekiz zarar var. Yüzde iki virgül sekiz zarar diyeceğiz. O da C şıkkında var arkadaşlar. Şimdi evet, bir burada kalalım. Şu an ne yaptık? Temel matematik kısmını bitirmiş olduk. MEB'in bize en son verdiği sorularda. Bunları hallettiysek bir sonraki videomuzda da nereye bakalım? İleri düzey sorularına bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Renderforest dot com.